Arkadaşlar ekonomi ekranına hoş geldiniz. Para ve sermaye piyasalarının sultanı sevgili Hande Eğilmez Eniş'le birlikteyiz. Dinamik Yatırım, Kurumsal İletişim ve Satış Birim Müdürü. Hande'cim hoş geldin.
Hoş buldum. Teşekkür ederim Sami abi.
Bugün piyasalara baktık. Özellikle borsa cephesinde yüzler gülüyor. Bu anlamda baktığımızda 10.643 seviyesinde kapandığını görüyoruz ve %3.14'lük bir yükseliş var. Ya bugün piyasa güzeldi aslında, değil mi Hande? Borsa anlamında.
Yani 2 haftadır 10.200'lerde sallandık durduk, öyle söyleyeyim. Ama bugün de 10.200'e kapatsaydık diyecektim ki yani 2 haftadır bu kadar da güç toplamak olmaz, artık patinaj çekmeye mi başlıyoruz, aşağı yönde mi kıracağız artık diye. Ama dün kapanıştan beri aslında alımlar gelmeye başladı. Bugün de çok güzel bir kapanış yaptık. Buradan sonra bir kere endekste söylediğin gibi %3.14 bir artımız var. Bankacılık önderliğinde yine gitti zaten. Bankacılıkta %4.82 kapanışımız var. Holdingler %2,5 artıda, ulaştırma 4.78 artıda, iletişim 3.21 artıda. Yani endekslerin çoğu aslında baktığınız zaman yükselişe uyum sağladı, destekledi. Ama tabii ki hangi kağıtlarla yine gittik? Bildiğimiz kağıtlarla BIST 30'la bankalar, Koç Holding, Türk Hava Yolları, Tüpraş, BİMAŞ hep konuştuğumuz kağıtlar oldu. Şöyle aslında bakarsan bir haftadır Türk Hava Yolları'nda çok ciddi bir satış vardı. Son 2 haftadır neredeyse Tüpraş'ta çok ciddi bir satış vardı. Şimdi çok primlendi diyorduk zaten, revizeleri geldi. Onlarda satış varken bankalara giriş vardı ama aslında son 1-2 haftadır piyasada yabancı el değiştirdi. Çok fazla yeni bir para girişi olmadı ama kağıt değişikliği yapılarak endeks tutuldu. Artık bu noktadan sonra da bugün de güzel bir alış geldi. 10.500 bizim için önemliydi. Çünkü 325 dolara denk geliyor demiştik. Yani buradaki direnci kırmış olduk. Ama tabii şöyle, hani bunun kar satışı gelebilir mi? Gelebilir. Olumsuz değiliz. Haftaya güzel bir hafta bekliyorum. Ama tabii ki 1-2 gün daha en azından pazartesi de yine 10.500'ün üstünde kapanış görmek isteriz. Şimdi 10.270'te çok oyalandı. Artık bu bizim aşağıdaki desteğimiz. Buraya doğru geri çekilmeler olağan karşılanmalı. Ama yukarıdaki yakın vadedeki hedeflerimiz ne? 10.700 ve 10.880. Buraya gitmemiz için şu an bir sebep yok ama hızlı alışlar geldi. Haftaya bir pazartesi yine de dikkat etmek lazım ama genel olarak haftaya olumlu bir hafta beklememiz gerekiyor bence.
Yani senin böyle yüzündeki gülümsemeden anlamıştım ben zaten. Daha pozitif olacağımıza dair beklentilerini.
<laughs> Çünkü yani yabancı girişleri de fena değil ve aslında tahvile çok iyi giriş var. Bir tablomuza bakalım istersen.
Evet, o tahvil satın almaları da yoğun bir şekilde oldu yabancıların.
Evet, şimdi 84 milyon dolarlık hisse senedi tarafına giriş olmuş. Çok ciddi bir giriş değil ama geçen hafta 2.8 milyar dolarlık bir yabancı girişi olmuş tahvil tarafına. Yani bu ciddi bir giriş. Hatta son 7 haftadır tahvil tarafında alıcılı konumdalar. Son 2 haftadır da hisse senedi tarafında artı konumdalar. Yani tahvillere bu kadar ilgi artmaya devam ettikçe artık hisse senedi tarafına da yavaş yavaş gelmelerini bekleyeceğiz aslında ve bugün gördük. Yani şu tartışılabilir, yani bugün evet çok güzel gitti ama uzun vadeli mi kısa vadeli mi yabancı yatırımcıydı bunu şu an hemen anlamak çok mümkün değil. Ama tahvil tarafına olan ilgiden dolayı önümüzdeki zamanlarda hisse tarafında da yine yabancı girişinin artmasını bekleyebiliriz aslında. Hatta tahvil tarafı ile ilgili ne kadar bir yükseliş olmuş bir bu hafta tekrar grafik getirdim.
Heh.
Son baktığımızda 2.70'lerdeydi yabancının tahvildeki ağırlığı. Şu andaki seviye 4.72'ye çıkmış bir haftada. Son grafiğin sonunu görüyorsun. Çok ciddi bir sıçrama var son tarafta. Güzel bir giriş var. Yani artarak devam eder umarım. Sermaye giriyor mu? Evet, yabancı sermaye girişi var ama tahvilden başlıyor. Genel olarak zaten kalıcı yabancının girdiğini önce tahville girerek görmeyi bekleriz. Hani genelde zaten beklenti bu olur. Yabancı da önce aslında faizle geliyor. Çünkü tahvil faizlerine baktığın zaman 2 yıllık faizler %42-46'larda, %42.46'lardaydı. 10 yıllıklarda 27.62 civarındaydı en son bugün baktığımda. Yüksek faiz ortamı var. Tercih etmeleri de çok normal yani. O yüzden ama tabii ki artarak devam etmesini hisse senedi tarafında asıl bekliyoruz, öyle söyleyeyim.
Aslında beklediğimiz yabancıların tahvilin ardından hisse senedi piyasasına gelmeleri. Burada tabii gri listeyi bekliyorum ben de. Gri listede ne olacak? Nasıl bir Türkiye bu listeden çıkacak mı, çıkmayacak mı? Bu fiyatlaması tabii ki önümüzdeki günlerde daha çok konuşulmaya başlanır.
Bu gri liste için şey de geçen hafta da söylemiştin, sen söyledin hatta, bu kripto yasası da önemli.
Mecliste.
Evet, dün işte meclise sunuldu, konuşulmaya başlandı ama ben çok detay göremedim. Yani gördüğüm şu, kripto yatırım danışmanlığı SPK tarafından denetlenmeye başlanacak. Hak kayıpları tamamen müşterilere ait. Tamam, paralar cüzdanlarda tutulmak zorunda ve müşterilerin sorumluluğunda. İşlemci ve saklamacı kuruluşlar ayrıştırılarak daha güvenli bir sistem oluşturulacak dendi. Ama tabii şimdi Haziran sonuydu gri liste sonuçlanması. O zamana kadar hızlı bir şekilde yürütülmesi lazım. Yani hep konuşuldu bu kripto meselesi ama dün ancak meclise sunulabildi. Biraz hızlı bir şekilde ilerlemesi gerekiyor listeden çıkabilmek için. Ben bu hafta aslında pazartesiyi de iyi bekliyordum ama pazartesi çok da iyi olmadı. Çünkü niye? Bu tasarruf paketi açıklandı ya. Tabii içeriği önemli demiştik ama yine de maliye politikaları özellikle dört gözle beklendiği için ben yine de piyasayı olumlu etkiler diye düşünüyordum ama içeriye bakınca çok da piyasayı tatmin etmedi tabii. Hatta paket açıklanmaya başlandıktan sonra piyasaya da satış geldi. Çok tatmin edici olmadı. O yüzden maliye politikalarının da devamının gelmesini Yani en yakın zamanda daha fazla tedbirin gelmesi gerektiğini düşünüyorum.
Ya bu sadece kemer sıkma, vatandaşın kemer sıkmasıyla değil, aynı zamanda devletin de komple bir, yani kemer sıkmak derken resmi arabaların, kamu arabalarının ya da lojmanlarının satılması, kullanılmamasından kastetmiyorum ben.
Evet.
Devlet yatırımlarını yaparken de öncelik sıralamasına göre belki bazı yatırımları yapmama yoluna gidebilir.
Hı.
Verimli olmayan yatırımlardan vazgeçme yoluna gidebilir. Bunlar da mesela şirketler de aynı şekilde. Şirketler de bu tedbirlere kendi içinde finansını biraz daha doğru yöneterek bu tasarruf tedbirine katılabilir. Çünkü gereksiz yere harcanan paralar da kaybedilen paralar.
Evet.
Yani bunları yapmamak aslında gelirimizi artırmak demek bir anlamda.
Yani şimdi içeriye baktığın zaman evet hani yeni araç alımları, işte yeni bina alımları yapılmayacak tamam ama hep böyle şey kamu personeline ya da onlara verilen hizmetlere yönelik önlem alınmış gibi işte personel servislerinin kaldırılması vesaire. Hani bu kadar harcamaya ne kadar bunun katkısı olabilir? Tartışılan konu bu zaten.
Olmaz.
Yani kırtasiye masraflarının kısılması mesela. Yani bu çok küçük bir rakam kalıyor, yani anladın mı?
Olmaz.
Yani küçük bir kalem kalıyor.
Devede kulak.
Aynen öyle. Bunların biraz daha artırılması gerektiğini düşünüyorum. Bu hafta şöyle talepler geldi.
Hı.
Özellikle de bize ekonomi ekranı izleyen yatırımcılardan geldi. Instagram ve Twitter'dan yazıyorlar. Dediler ki bir yatırımcı da dedi ki ben alıyorum ama nerede satacağımı bilmiyorum. Bu yatırım stratejileriyle ilgili nasıl işlem yapmalıyız? Bize birazcık bahseder misiniz dediler. Biraz bunu genel bir şey yayın yapalım istedim. Biraz bunlardan bahsedelim.
Tabii ne yapması yapılır? Böyle bir konuda yatırımcı ne yapar mesela? Ne yapması lazım?
Şimdi şöyle, yatırımcının ilk önce piyasada işlem yapmaya başlarken bir yatırımcı profiline net bir şekilde karar vermesi lazım. Ve yatırımcı profiline karar verirken ilk önce vadeden başlaması lazım. Bence vade. Neden? Çünkü vadeye karar verdiğiniz zaman stratejiniz aslında ona göre şekillenecek. Şimdi kısa, orta, uzun vadede mi işlem yapacaksınız? Önce bunu bilelim. Hem hisse senetlerini buna göre seçelim, hem de ne sıklıkla al-sat yapacağız ya da hangi fiyatları takip edeceğiz? Stratejiyi buna göre belirlememiz lazım. Şimdi diyelim ki bir yatırımcı alıp bir hisse senedini 5 yılda tutabiliyor. Biri 5 dakikada trade etmek istiyor. Biri 5 günde satmak istiyor. Şimdi bunlar için strateji belirleyebilmeniz için o zaman diyelim ki seçtiniz ki kısa vade. Kısa vade yatırımcı olduğunuz zaman, şimdi yorumculardan, piyasadan hep şunu duyuyoruz. Sene sonu endeks 12.000, 13.000. Evet, o zaman sabredin, tutun, sabredin, satmayalım. Biz bunun hesabını senin daha önceki yayınların birinde yapmıştık. Şimdi endeks 12-13 bine de gitse şu ana göre işte %30, %25, %30 daha koyacak üstüne ama enflasyona göre yenilmiş oluyoruz. Kağıt bazında seçenek bulmamız gerekiyor diye konuşmuştuk. O yüzden Vadeye karar verdiğinizde en önemli şey kısa vadede sabır sizin için doğru bir tercih değil. Uzun vadeli yatırımcıysanız zaten uzun vadeye karar verdiniz. Neye göre seçeceksiniz hisse senetlerinizi? O zaman sermayesi güçlü hisseleri seçeceksiniz. Likiditesi yüksek hisseleri seçeceksiniz. İşte yatırımları olan, hikayesi olan hisseleri seçeceksiniz. Sabır şurada devreye giriyor. Aldınız 2 yıl, 3 yıl, 5 yıl ya da 1 yıl, bilmiyorum ne kadar tutmak istiyorsanız o yatırımları yapmaya başlamasını sabırla bekleyeceksiniz. Çok da her gün ya da her hafta takip etmenize de gerek yok. Defansif bir yatırımcı olacaksınız zaten. Ama kısa vadeyi seçtiğiniz zaman en fazla uygulamanız gereken stop loss. Yani zarar durdur uygulamak zorundasınız. Yatırımcılarımızın yapamadığı şey bu aslında. Çünkü biz genel olarak zararı kabullenmek istemiyoruz. Şimdi 2000 lira, 3000 lira, 10.000 lira neyse zarar görüyoruz. Portföye göre bunlar küçük rakamlar belki ama yine de zararda diye bir türlü satmak istemiyoruz. Gider ya bekleyelim oluyor. Ama işte öyle değil. Piyasa ya da kağıt zayıflarken stop loss çalıştırmadığınız takdirde, bunu tekrar söylüyorum, kısa ve orta vade için söylüyorum. Uzun vadede stop loss çalıştırma diye bir şey olmaz. Uzun vadede nereden maliyetlendiğinizin de önemi yoktur. Unutur kenara koyarsınız. Ama kısa vadede mutlaka stop loss seviyeniz olması lazım. Şimdi sizin çalıştığınız aracı kurumlardan size günlük yatırım önerileri gelecek. İşte SMS olarak ya da uygulamalarınızda bildirimleriniz geliyordur. Trade önerisi açtık, sallıyorum. Aselsan'da bugün işte şu fiyat hedefimiz, stop loss'umuz da şu fiyat diye. Kısa vadeli trade önerilerini de kurumlarda ya da farklı bir kurumdan ya da birinden tavsiye aldığınızda mutlaka size stop loss seviyesi söylerler ve uygulamadığınız takdirde de bu sefer ne olur? O kağıtta uzun vadeli yatırımcı olmaya mahkum olursunuz. Şimdi günlük trade önerilerinde bunu mesela işte ne kadar yukarıya hedef ya da ne kadar aşağıya stop loss seviyesi belirlemek lazım diye şimdi sorular gelecek. Günlük trade önerilerinde genelde %2,5-3 gibi yukarıya marj koyulur, kar marjı, ama 3'te 1'i kadar %1 gibi de aşağıda bir stop loss seviyeniz olmalı. Bu kısa vadeli günlük olduğu için size şu an marj çok dar gelmiş olabilir. Belki birkaç gün ya da bir iki haftalık aldınız diyelim ki. O zaman beklentiniz, şimdi teknik destek direncine baktınız ya da bakamıyorsunuz da çalıştığınız kurumu arayıp destek aldınız. Buna göre bir seviye belirlemeniz gerekiyor. Diyelim ki %10 bir yukarıya marj koydunuz. Birkaç gün içerisinde böyle bir hedef veriyorsunuz kendinize ya da birkaç hafta. O zaman en az aşağıda %3'te bir stop loss seviyeniz olması gerekiyor. Çalıştırmanız gerekiyor. Şimdi siz bir yatırım danışmanıyla çalıştığınızda da portföy yönetimi yapmak istediğinizde portföy yöneticiler stop loss çalışmaz. Çünkü stop seviyesi belirlemezlerse, yani stop loss deyip duruyoruz ama bu ne demek? Zarar durdur demek. En az aşağıda ya da en fazla aşağı seviyeye geldiğinde ne kadar zarara katlanabilirsiniz? Bu seviyeye karar vermeniz gerekiyor.
Portföy yöneticilerin hepsi bunu uygularlar. O yüzden kısa ve orta vadede böyle bir aşağıda rakam, bir marj belirlemeniz gerekir. Çünkü ne olacak? Evet, aşağıya gidiyor, bekleyelim. İşte atıyorum X arkadaşımdan ya da kurumdan duydum. Böyle bir hedef geldi. İşte kağıt 2 haftada şu kadar gidecek. Düşsün, önemli değil. Bu kağıt gidecek diye sürekli sabırla bekliyoruz ya. İşte o sabır sizi kağıt daha da aşağıya düştükçe bu sefer uzun vadeli yatırımcı yapıyor. Hatta arada belki ekleme yapıyorsunuz düştükçe, maliyetlenmeye çalışıyorsunuz kağıt düştükçe. Ne oluyor? Nakitteki paranızı da sürekli ekliyorsunuz ve bu sefer o kağıtta takılı kalmış bulunuyorsunuz. Bir de borsada yatırım şu değil ya, benim geçen gün benim yatırımcılarımdan da geldi bu soru. 15 günlük boşta bir param var. 15 günde ne almalıyım? Hele ki şu ortamda 2 haftadır zaten takılı kalmış endeks, birkaç kağıtla gidiyoruz. 15 günde ben size şunu kesinlikle kar getirir diye söyleyemem. Böyle bir garanti veremem. Borsada zaten garanti vermek diye bir şey yok da. Yani kullanacağınız bir parayı 15-20 gün için borsada değerlendirmek için atmayacaksınız. Nereye koyacaksınız? Gidin bunu o zaman likit fonlara yatırın. Para piyasası fonlarına yatırın.
Tabii. Para piyasaları fonları çekebilirsin onu en azından ihtiyacın olduğunda.
Tamam, evet, yani istediğiniz gün bozarsınız. İşte günlük mevduat oranları çok daha düşük, 38-40'larda ama para piyasasının ortalama getirileri işte 50-52 civarında. İstediğin gün satar çıkarsın. Böylece biraz da karın da olmuş olur. Ödemeni harcamanı yaparsın. Yani borsada yatırım yapmak zaten kullanacağın parayı değerlendirmek değil. Yanlış anlaşılan kısımlardan biri de bu. Siz kullanacağınız miktarınızı, giderlerinizi ayırdınız. Bir miktarda acil durumlar için kenara paranızı ayırdınız. Sonra üstte kalan birikimlerinizi, kullanmayı düşünmediğiniz rakamları zaten burada değerlendirmeniz lazım.
Bu arada zaten yatırımlarımıza da aşık olmamamız lazım. Vazgeçeceğimiz zamanı da bilmemiz lazım. O seviyeyi dediğin gibi zarar daha fazla olmadan da noktayı koyabilmek lazım. Bunu tek başımıza mı koyabiliriz yoksa bir danışmanımız aracılığıyla mı koyabiliriz? Bireysel olarak nasıl yaparız bunu Hande?
Bu stratejiyi belirlemek biraz kolay olmuyor. Yani eğer buna kendiniz karar veremiyorsanız mutlaka bir danışman desteği almanız gerekecek zaten. Zaten bir danışmanla çalıştığınızda sizin yerinize seviyeleri o size söyleyip alsatlarınızı yapacak aslında. Yani aracı kurumların verdiği hizmeti ya da portföy yönetim şirketlerinin verdiği hizmetin amacı bu. Yani şunu da diyebilirsiniz, bunların hepsini zaten ben yaptıktan sonra aracı kuruma ne gerek var? Hayır, emirleriniz buradan geçecek. Aracı kurumla çalışmak zorundasınız. Evet. Ama işte bunları yapamadığınız için zaten danışmanlık hizmetleri veriyoruz. Ya da sonuçta şimdi yatırım danışmanlığı ya da bireysel portföy yönetimi için belli meblağlar da istenebiliyor. Küçük yatırımcılarımız da vardır. Bu meblağları sağlayamayan, daha küçük ölçekli yatırım yapanlar da vardır ama o zaman işte burada birazcık hani anlatmaya çalışıyoruz ki diyelim ki bir öneri geldi, aldınız evet ama bir haber geldi, piyasa terse gidiyor, o kağıtla ilgili haber geldi, kağıt aşağıya düşüyor. Stop seviyeniz olmazsa yani bir zarara katlanmayı göze almalısınız. Siz bir hisse senedini satın alırken o zararı da satın almış oluyorsunuz. O ihtimali satın almış oluyorsunuz zaten.
Şimdi ben yatırımcılarıma söylediğim zaman mesela bazen stopluyoruz ama yukarıya işte tekrar yukarıya devam ediyor kağıt. Tüh bak işte stopladık, beklemedik, gitti. Evet de şimdi keşkeler bitmeyecek. Stoplamasaydık aşağı gelseydi de oh ne güzel kaçtık olacaktı. Yani hep bir %50 ihtimaliniz var. Yani bu sürekli keşke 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 zaten bir süre sonra sizin piyasada psikolojinizi bozmaya başlayacak zaten. O yüzden buna dikkat etmek gerekiyor. Şimdi vadeden özellikle bahsetmemin bir diğer sebebi de şu. Daha önce yabancı ve yerli yatırımcının hisse senedi elinde tutma sürelerini paylaşmıştık seninle. Hatta iki yayında tekrar ettik ama şimdi her yayını izleyemeyebiliyor yatırımcılar.
Evet.
Bununla da ilgili sorular geldi. Yabancılar ne sıklıkta satıyor, biz ne sıklıkta al sat yapmalıyız diye bir soru gelmiş. Ona da şöyle cevap vereyim. Şimdi bunun için size belli bir gün ya da süre vermek hiç doğru değil. Ama özellikle hisse senedi elde tutma süreleri yabancının 5-6 yıl önce 200-300 günlerdeyken, yani neredeyse bir yıla kadar elinde tutuyorlarken şu anda 33-34 güne inmiş durumda ortalama ve yerli yatırımcının da aynı seviyede. Yerli ve yabancı yatırımcının elde tutma seviyeleri eşitlenmiş durumda. O yüzden yani hani biz hep böyle kalıcı yabancıyı istiyoruz ya, hani o ne zaman gelir bilemiyorum ama neden sürekli kısa vadeli işlemler görüyoruz? Çünkü piyasada çok fazla hedge fonlar var. Çok fazla hızlı emir iletim sistemleri gelişmeye başladı. Yani piyasanın dinamikleri değişiyor. O yüzden doğal olarak siz bir yerden sonra bununla da ayak uydurmaya çalışıyorsunuz. Şimdi uzun vadeli yatırımcı olmak isteyebilirsiniz ama piyasa çok volatil ve çok aşağı yukarı hızlı bir şekilde hareket ettikçe, bazen kağıtlarda hızlı yükselişler gördükçe ister istemez kısa vadeye evriliyorsunuz. Yani piyasa sizi bu yöne atıyor maalesef. O yüzden uzun vadeli yatırımcı sayısı azalmış durumda şu anda son yıllarda. Çünkü sürekli birkaç kademeye oynayan ya da işte algoritma çalıştıran hep fonlar dönüyor piyasada. O yüzden mecburen yerli yatırımcı ya da küçük yatırımcı da bunları yakalamaya çalışıyorlar kar sağlayabilmek için. Şimdi bir diğer şey de portföy büyüklüğünüz ne olacak? Şimdi portföy büyüklüğünüze karar verdiğinizde de burada risk algınız aslında otomatikman oluşuyor. Çünkü şöyle anlatayım. Şimdi mesela ilk defa borsada yatırım yapmaya başlayacak biri ne yapıyorsunuz? Mesela 10.000 TL atıyorsunuz, denemelere başlıyorsunuz. Aldınız, sattınız, güzel karınız var. Peki diyorsunuz ben bu işi yapıyorum galiba, 100.000 TL'ye çıkarayım, portföyü arttırdınız. Şimdi 100.000 TL ile de rahat işlem yaparsınız. Niye? Çünkü kaybedeceğiniz rakam yine belli. Kişiden kişiye değişebilir büyüklükler ve paranın önemi, evet, ama baktığınız zaman şimdi TL'nin değeri malum, o yüzden 100 bin, 200 bin TL'ler de artık çok büyük rakamlar değil. Şimdi onunla da maksimum kaybedeceğiniz tutar belli olduğu için rahatça işlem yapabilirsiniz. O yüzden sonra ne olur, bir süre sonra ben bu durumu öğrendim, artık paramın tamamını borsada değerlendireceğim Konumuna geldiğinde diyelim ki çıkardınız buradan 5 milyona 10 milyona. 100 bin TL ile işlem yaparken oradaki stratejinizi 10 milyon TL ile işlem yaparken uygulamaya çalışırsanız muhtemelen başarısız olacaksınız. Çünkü daha rahat, yani kaybedeceğiniz tutar belli olduğu için daha rahat işlem yapıyorsunuz. Bu size biraz rehavet getirebilir. Ama 10 milyon TL attığınız zaman biraz tuşa basarken eliniz titremeye başlayacaktır. Bu olması gereken şey. Size stres yaratacak zaten. O yüzden aynı rehavetle üretmeye çalıştığınızda bu sefer sizi kayba sürükler. Belli bir disiplinle portföy büyüklüğünüzü arttırdıkça belli bir disiplininiz olması gerekiyor. Yoksa otomatik olarak o yani piyasa psikolojisi bozmaya başlayacaktır. Çünkü büyük portföyde 2-3 kademe farkta bile sizin kar zarar rakamlarınız aslında yüksek olacak. Ve zarar etmeye başladığınızda, yüksek zararı görmeye başladığınızda daha da üstüne gidip o zararı çıkarmaya çalışmaya başlayıp hırs yaptıkça bu sizi de daha fazla da hataya itecek. O yüzden belli bir strateji uygulamak gerekiyor. Kısa vade stop loss, sabır evet uzun vadede. <clears throat>
Evet, aslında ders niteliğinde ve hiçbir zaman da bayatlamayacak bir çekim oldu, video oldu bu. Emin ol uzun yıllar seyredilse de aynı tazelikte seyredilir. Bu verdiğim bilgiler için çok teşekkür ediyorum sevgili Hande'cim. Maliyetlerle ilgili nasıl bir bilgi verebiliriz yatırımcılarımıza?
Ya şimdi onunla da ilgili çok soru geldi. Aslında haklı da yatırımcılar. Orada yapılan bir ufak bir gözden kaçırma var. Yani yapılan strateji, uygulanan strateji yanlış demeyeceğim. Baştan söyleyeyim, yanlış anlaşılmasın. Ama bir örnekle anlatalım onu. Şimdi biz nedir maliyetlenmek? Biz ilk aldığımız maliyetimizin fiyat düştükçe daha çok bunu yapmaya çalışıyoruz. Ne yapıyoruz? Son fiyatın altına çekmeye çalışıyoruz. Maliyetimizi düşürmeye çalışıyoruz. Aşağıdan bir fiyattan sürekli eklemeye çalışıyoruz. Ama düşen tahtada maliyet yaparken sorunumuz şu: tahtanın ne kadar düşeceğini bilmediğimiz için biz sürekli ekleme yapıyoruz ama tahta düşmeye devam ettikçe aslında maliyetimiz yine yukarıda kalıyor ve çok daha fazla adet olmuş oluyor aslında artık elimizde bir de. Şimdi bir tablomuz vardı maliyetle ilgili, onu getirebilir miyiz Uğur? Şimdi burada mesela iki alım yaptığımızı düşünelim. İki strateji oluşturalım. Bir düşen tahtada, iki yükselen tahtada. Şimdi düşen tahtada ilk alımımı X1 hisse senedinde 10 liradan alım yaptım. Biner lot biner lot aldığımızı düşünelim. Hesaplaması kafamızda oturması kolay olsun. 10 liradan bir hisse senedini aldım. Peki tahta aşağıya geliyor. 9.80 oldu. 9.80 ben hadi bir daha aldım bir not daha buralardan düştüğü için maliyetlenmeye çalışıyorum. Ne oldu ortalama maliyetim? 9.90 oldu. Ama son fiyat nerede? 9.80. Maliyetim hala yukarıda ve son fiyat aşağıda. Şimdi her zaman piyasa planladığımız gibi olmuyor. Biz evet bunları alırken belki yarın piyasanın iyi açmasını beklentisiyle yapıyoruz biz bunu ama işte mesela geçtiğimiz aylarda ne vardı? İsrail-Filistin gerginliği vardı. Birden sabah böyle kötü bir habere uyandık. Piyasa -1, -2 aşağıda açtı. Diyelim ki bunu yaptık ve piyasa kötü açıyor. Ne olacak? Benim maliyetim 9.90'da.
Ama piyasa diyelim ki daha da aşağıda alıyor, açıyor, tahtam da aşağıya gidiyor. 9.70 açtı diyelim ki. Şimdi ben yine yukarıda kaldım ve fiyat daha aşağıya gidiyor ve kısa vadede işlem yapıyorsam bir de stop seviyem olmalı. Muhtemelen ben bunu yine zarar durdur yapıp stoplamak zorunda kalacağım ve yine maliyetim yukarıda, daha aşağıdan bir fiyattan stoplayacağım. Aslında yapacağım, elde edeceğim zarardan çok da bir azaltmış olmuyorum zararımı. Zararım yine aynı kalacak. Yükselen tahtada yaptığımızı düşünelim. Şimdi 10 liradan tekrar aldık. 10.20 oldu diyelim ki tahta. Tahta güçlü duruyor ve ben adedimi arttırmak istiyorum. Yani yükselişin devamına katılmak istiyorum. Tekrar aldım. 10.10 oldu maliyetim değil mi? Evet, maliyetim yukarıya çıktı ama son fiyatın altında benim maliyetim. Ya 10.20 kapattı tahta. Kötü bir güne yine uyandık aynı haberle diyelim ki. %1 aşağıda. Şimdi tahta 10.10 açarsa aşağıya geldiğini düşünün. Ben maliyetimden oradan sıyrılabilirim zararsız bir şekilde. Ya da daha aşağıda açsa bile daha az bir zararla o tahtadan kurtulmuş olacağım. Üzerine basarak söylüyorum, uzun vade için maliyetlenme önemini yitirir. Yani çok önemli olmaz nereden aldığınız, çünkü yıllarca tutacaksınız. Ama kısa ve orta vade için maliyetlenmede dikkat etmek gerekiyor. Düşen tahtada maliyetlenmek yanlıştır demiyorum. Bu da çalışabilir ama en azından tahtanız düşüyorsa da, hisse senedi düşüyorsa da en azından endeksin artı olduğunu görün. Yani piyasanın yukarı gittiğini bir artı emare görün ki sonradan maliyetlenmeye karar verin. Benim açıkçası uyguladığım strateji bu. Belki herkese uygun gelmeyebilir ama en azından böyle sorular geliyor. Yani alıyoruz alıyoruz daha da düştü, iyice takılı kaldık kağıtlarda, ne yapacağız? Maliyetlenmeye çalışıyoruz. Uzun vadeli yatırımcı oluyoruz dendiği için özellikle anlatma ihtiyacı duydum. Bir tane örnek grafikle açıklayalım. Bir grafiğimiz vardı. Şimdi burada hisse senedinin adını özellikle çıkardım. Şirket ya da hisse senedinin kötülüğü gibi bir şey olmasın. Önemli olan burada fiyat hareketlerini görmek. Şimdi bu kağıt 37 liralara gitmiş. Tepedeki fiyat 37 lira baktığınız zaman. Sonra ne olmuş? Günlük grafik bu. 1-1,5 ay gibi bir sürede sürekli aşağıya gelmeye başlamış. Şimdi siz 37 liradaydı. Diyelim ki 35'ten aldınız. 30'a düştü aldınız. 28'e düştü aldınız. Yani maliyet yapmaya çalışıyorsunuz. Evet, çünkü sonsuza kadar düşmeyecek. Bir yerden tepki alması lazım. Ama sürekli düşen bir tahtayla da karşılaşabiliyorsunuz. 37 liradan 1-1,5 ayda 7 liraya gelmiş. Nereye kadar maliyetlenebilirsiniz? Şimdi neden yukarıya hızlı gitmeyecek? Bekleyeceksiniz ama bir ayda aşağı gelen tahta bir ayda yukarıya tekrar gidemeyecek. Çünkü arada hep sizin gibi maliyet yapmaya çalışanlar oldu. Arada yeni alımlar yapanlar oldu. Bakın ilk düşmeye başladığında tekrar 3 günlük bir yeşil barlar var. Tepki gelmiş ama hemen sonrasında tekrar satış baskısı gelmiş. Çünkü maliyetine gelenler çıktı veya paraya ihtiyacı olanlar daha fazla zararla çıktı.
Tekrar aşağıda 2 günlük bir tepki yapmaya çalışmış ama tekrar bir satış baskısı gelmiş. Çünkü en sonunda diyorsunuz ki artık Allah kahretsin ben buradan çıkmam lazım. Ve paranız eriyerek çıkmak zorunda kalıyorsunuz. Ya da bir ayda düşen bir kağıda artık 7-8 ay tekrar çıkmasını bekliyorsunuz. Maliyetlenme burada o yüzden önemli. Yani yatırımcı stratejilerini uygularken stratejilerin hepsi dediğim gibi vade önemli olduğu için herkese uymayabilir. Ama en azından yatırımcılarımıza yol gösterebiliyorsak, destek olabiliyorsak ne mutlu. Bunları yapmakta zorlanıyorsanız mutlaka yatırım danışmanlarınızdan ya da çalıştığınız kurumlardan destek almak için arayın. Zaten o yüzden varlar.
Evet, aslında kapanışı da böylelikle yapmış oldun. Çok kritik ve önemli uyarılarda bulundun borsa yatırımcısı kardeşlerimize. Ağzına sağlık sevgili Hande'ciğim. Yine ama sen kapat programı.
Peki o zaman herkese iyi hafta sonları. Haftaya görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.